Motor tekere geliyor ya.
Çok kötü bir espri yapacağım.
Ne ya, <laughs> bekliyoruz. Benzin bitti. Vallahi benzin bitti. Uf. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok ki. Evet dostlarım, herkese Boğaz'ın güzel manzarasından merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Darlık'a gidiyorum. Darlık'ta ee, rodajı tamamlamaya çalışıyorum aslında. Gezmeye gidiyorum. Ee, pazartesi günü rodaj var. O yüzden de şu an altı yüz elli kilometrelerdeyiz. altı yüz elli bine tamamlayacağız bugün. Gezeceğiz, dolaşacağız. Keyfimize bakacağız inşallah. Rüzgar bayağı bir var. Yani iki üç günden beri bayağı bir rüzgar var. Kulağımızda Güllü abla çalıyor. Ee, yavaş yavaş gideceğiz. Acelemiz yok. Amaç keyif almak. Ee, bu güzel gözlerinde de işte size birkaç şeyden bahsedeyim. İşte motora neler yaptım, e, neler yapacağım gibisinden. Şimdi motora e, gördüğünüz üzere navigasyonu aktif ettim. Normalde navigasyonu aktif etmek için yedi yüz T L mi, yedi yüz euro mu? Ya bir, bir bütçe söyleniyordu ama yani yedi yüz euro değildir bence. yedi yüz T L diye umuyorum. Ee, bu bütçeyi istediler. Fakat bir takipçimiz sağ olsun, abimiz aradı beni. Dedi kardeşim verme, onların yaptığının aynısını nasıl yapılacağını buldum. Sana ben göstereyim. Gösterdi sağ olsun. Ve navigasyonumuzu gözüküyor mu bilmiyorum ama aktif etmiş bulunmaktayız artık. Ee, bundan sonra tamamıyla normal bir şekilde kullanabileceğiz navigasyonu. Ekstra olarak motora e, geçenlerde bahsettiğim gibi quick takoz taktırdım. Takozlar harici seramik kaplama yapıldı. Ee, seramik kaplama ve P P F kaplama. Yani P P F'in olmadığı her yere seramik yapıldı. Ee, başka bir şeyimiz var mı? Vizörümüzü değiştirdik abi. Yeni vizör aldık. Mavi vizör aldım. Ee, başka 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 bir şeyimiz yok. Böyle devam. Motorumuz biraz fazla yakıyor. Yaksın. Feda olsun. Ee, şu an Allah'a şükür her şey güzel. Bugün rodajı tamamladıktan sonra pazartesi günü inşallah e, daha da farklı bir motora bineceğiz diye umuyorum. Motor güzel abi. Tabii ki uzun zamandan beri Forza ile zaman geçirdiğim için Ee, birazcık böyle yer sıkıntısı yaşayabiliyorum. Rüzgar sıkıntısı vesaire de ama yani zaten benim istediğim de buydu yani bir nebze de. Böyle motoru sürerken motoru hissetmek falan. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar şuradaki tuşa bir kere basıyorsunuz. Bastıktan sonra size orada bir çizgi çıkıyor. Şuradaki tuşu da alt veya üst yaparsanız alt en şu an hızın kaçsa onu sabitliyor. yüz üçe sabitledi. Buradan yukarı doğru bastığım zaman hızım artıyor. Diyelim ki yüz, yüz dokuz ya şu an yüz on yaptım. yüz onun üstüne çıktım. Burada yine sabitlemek istiyorum. Alt tuşa yeniden basıyorum. yüz otuza sabitliyor. Bu şekilde işliyor. Dalgın bakıyorken yollara, önümden bir afet geçti, mest oldum. Öyle güzel nasip olmaz her kula, yürüyüşü edasına mest oldum, mest oldum, mest oldum ama. Öyle güzel nasip olmaz her kula, yürüyüşü edasına mest oldum, mest oldum, mest oldum ama. Evet, Cenk abiyle Meriç abi geldi.
Motor tekere geliyor ya. <laughs>
Çok kötü bir espri yapacağım.
Yetişemiyor abi.
Çok kötü bir espri yapacağım.
Ne abi? <laughs> Hayır. <laughs>
Çok kötü bir espri yapacağım.
Ne ya, bekliyoruz. <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım. <laughs>
Bak şimdi.
Ha, kana. <laughs> Benzin de bitti ya. Öyle ne bileyim şey yapayım ya, hızlı gitmeyeyim. Ha yolda inek de var ha, aman aman. Lan <laughs> yavrularıyla birlikte <laughs> orada duruyorlar ya. <laughs> Vallahi benzin bitti. Buradan değil mi? Buradan.
Benzinin var.
Ha?
O tarafta benzinlik yok otobana kadar.
Nereye kadar yok? Otobana kadar.
Aynen.
Yandı şimdi işte.
Yeni bir yandı.
Az önce yandı.
Kaç kilometre şu ana kadar?
Yaz, yazmıyor. Bir dakika dur, yazıyor abi. altı nokta bir kilometre.
Tamam, dön bu tarafa.
Petrol ofisi nerede? Yazmıyor ki ya. Aa bak sabahleyin dava giderken fullledim. Ona rağmen böyle yani. elli beş kilometre oldu ya. elli beş kilometre. Aynen bak. Bu sapaktan hemen sonra bir tane şey olması lazım. Ee, benzinlik vardı. Öyle hatırlıyorum. Abi nerede ya? Benzin bitti. Vallahi benzin bitti. Şunu da takayım da düşmesin. Yolda kaldık arkadaşlar. Vallahi yolda kaldık. Her an motor istop edebilir. Çalışıyor, hemen istop ediyor. Yemiyor gaz. Aha bitti. Neyse rölantide gitsin şöyle. İstop etti. Boşta ya zaten.
Bir de burada benzinlik yokmuş. Eyvah eyvah. Ama vardır ya, araba giriş falan diyor. Bir depo benzinle yetmiş kilometre diyelim. Biraz çünkü sıktım ben. Sıka sıka gittim. Ona rağmen böyle geldi. Gene bir çalıştırmayı deneyeyim. Çalışmıyor abi. <laughs> Ulan ya. <clears throat> Vallahi billahi rezillik ya. Yemin ederim şu an rezillik. Abi suç bende değil çünkü altmış yedi kilometredir benzinlik arıyorum. Çıkan benzinliklerin hepsi şey, ee, kapalı. Ya açık değil abi. Kapatmışlar benzinlikleri hep. Şöyle motorun arkadan tutayım da. Piştim ya. Dur şu şeyi açayım da. Ah. Yoruldum. Of. Of. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok ki. Kolay gelsin. Vallahi hoş gelmedim ya. <laughs> Ya bir tane benzinlik açık olmaz mı ya?
Abi var bir sürü benzinlik, hepsi kapalı ya.
O Opet kapalı mıydı?
O kapalı.
Shell o da kapalı.
Kapalı.
Shell de mi kapalı? Abi bu yüzden ben de birkaç gün ben bugün yokum.
yetmiş kilometredir yol geliyorum. Şu iki kilometre ileride bitti.
Kapalı ya. Normalde bugün normal iş yok ama. Rutin gidiyor. Şu an rutin gidiyor gene.